Mustafa, merhaba.
Nerede?
Nasılsın?
Aa, ama buraya gideceğim buyur.
Aa, okula gitmiyoruz şimdi biliyorsun.
Neden?
Okullar tatil. Nasılsın?
İyiyim ama evde tatil var.
Evet, evde tatil var. Neler yapıyorsun evde?
Şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Baba çok atı.
Hmm. Ben seni çok özledim biliyor musun?
Sen mi?
Evet, ben seni çok özledim.
Beni mi?
Sen beni özledin mi?
Evet.
Özledim. Ben çok özledim seni. Arada bir böyle telefonla konuşacağız seninle, tamam mı? Olur mu?
Tamam. Olur.
Kardeşin nasıl? Güle güle yok. Dur bakalım bitmedi. Kardeşin nasıl?
İyi.
İyi mi? Bak şimdi sana ne göstereceğim. Biz seninle ders yapmıştık. Hani derste dünyayı, güneşi çalışmıştık. Hatırladın mı? Hatırladın mı?
Bu boyutu.
Evet. Bak bunu senin için hazırladım. Bu dünya. Bu da güneş. Hatırladın mı?
Aa, gerçek o
Dünya ne yapıyordu Mustafa?
Parlıyordu.
Dönüyordu.
Duyuyordu.
Evet, dünya dönüyordu. Kimin etrafında dönüyordu?
Evet.
Güneşin etrafında dönüyordu. Aferin sana. Dünya güneşin etrafında dönerken kendi etrafında da dönüyordu. Hatırladın mı?
Aa, gerçek adama. Ya gidiyor bu.
Şimdi dünya kendi etrafında dönerken ne oluyordu? Gece ve gündüz.
Gece. De.
Dünya dönüyor. Gece gündüz oluyor. Dünya dönüyor. Mevsimler oluyor. Hatırladın mı?
Aa, gerçek o zaman.
Evet. Gece gökyüzünde neler var Mustafa? Neler görüyoruz? Onları anlatır mısın bana?
Şey.
Ne? Böyle parlak parlak bir sürü gökyüzünde gece neleri görüyoruz?
Bir.
Yıldızları, süpersin. Başka neyi görüyoruz? Kocaman bulutlar da evet gökyüzünde olabilir ama gece bizi aydınlatan bir şey var gökyüzünde.
Bulut.
Bembeyaz.
Güneş.
Ay dede olabilir mi?
Hayır.
Evet, gece gökyüzünde ayı da görürüz.
Evet.
Evet. Gündüz ne görürüz gökyüzünde Mustafa?
Güneş.
Güneş. Güneş ne yapar bizi?
Güneş.
Isıtır.
Isıtı.
Evet, bizi aydınlatır. Hatırladın mı? Peki, şimdi bana mevsimleri sayar mısın?
Tek
Mevsimleri. İlkbahardan başla. İlkbahar,
İba. Topa.
yaz,
Yaz.
evet,
Et.
son,
Çor.
sonbahar, kış.
Yaz. Kış.
Bir daha sayar mısın bana ilkbahardan başlayıp?
İba.
Evet,
İba.
evet, yaz,
Yaz. Sonbahar.
kış.
Yaz.
Evet, harikasın sen. Hadi onar onar sayalım. 10. Başla. 10.
Ben bir de
Beraber sayacağız. Sonra sana bir sürprizim var. 10, 20,
20,
30,
30,
40,
40,
50,
50,
60,
50,
70,
70,
80,
80,
90,
90,
100.
100.
Süpersin. Şimdi sürprizimi göstereceğim.
Hadi yüzü.
Aa, bak sana bir kitap göstereceğim.
Hadi size.
Daha önce hiç görmüş müydün böyle bir kitap?
Bir, koca.
Evet.
Bir,
Kuş var değil mi?
evet.
Bir karga var.
Bu da korkuluk var.
Bu ne? Evet, süpersin, bunu soracaktım. Bir korkuluk var. Başlayayım mı anlatmaya sana? Bu hikayenin ismi Poldi Uçuyor. Korkuluğun ismi neymiş? Poldi.
Evet, kitabı, kitabı.
Evet. Bu kitabı sana anlatacağım. Sonra sana sorular soracağım. Tamam mı?
Tamam.
Poldi bir korkuluk. Neymiş?
Korktum.
Evet. 3 tane çubuktan oluşuyormuş. Bir tane uzun çubuk, bir tane kollarını oluşturan çubuk, bir tane kısa çubuk daha varmış. O da bacağını oluşturuyormuş. Yani
4,
Poldi'nin 2 tane uzun çubuğu, bir tane de kısa çubuğu var. Efendim?
2, 4.
Efendim?
Okudun mu hemen?
Anlatıyorum şimdi sana. Evet, Poldi bir korkuluk. Poldi'nin kafası kocaman bir turptanmış. Turpmuş kafası. Saçları da samandanmış. Poldi'nin başında eski bir şapka varmış. Çizgili bir gömlek. Düğmeleri olmayan da bir yeleği varmış. Poldi kollarını sallamaya çalışmış. Salla bakalım kollarını. Sen kollarını salla bakalım. Sen sallayabiliyorsun değil mi? Ayaklarını vurmaya çalışmış ama ayaklarını vuramamış. Kollarını senin gibi sallamak istemiş ama sallayamamış. Çünkü korkuluklar hareket edemezmiş.
Ama çocuklar hareket eder.
Aferin sana. Evet, tabii ki çocuklar hareket eder. Poldi bu
Ama çocuklar ayakları bulmaz, tamam mı?
Tamam. Poldi tarladaki buğdayları koruyormuş.
Ama çocuklar.
Kuşları korkutacakmış Poldi. Çünkü neden? Kuşlar tohumları yemesin diye. Poldi'nin koluna bir kuş konmuş. Bu kuş sarı bir kuşmuş.
Ha bu.
Evet, sarı bir kuş konmuş. Merhaba, benim adım Titrek Kuyruk. Senin adın ne diye sormuş. Benim adım da Poldi.
Ben de yaptım.
Evet, kuşun adı ne? Mustafa, kuşun adı ne? Titrek Kuyruk.
Sarı.
Titrek Kuyruk.
Bu da
Evet.
Titrek kuyruk.
Poldi bak kuşları nasıl korkutuyor. Suratını asıyor. Sen de as bakalım. Kızgın bak bakalım. Nasıl bakarsın kızgın? Evet, kollarını sallamış, kızgın bakmış ama hiçbir kuşu korkutamamış Mustafa.
Hadi okusana hemen.
Okuyorum.
Hadi.
Poldi ne kapkara kargayı korkutabilmiş, ne de bembeyaz martıyı korkutabilmiş. Titrek kuyruğu da korkutamamış. Kuşlar tarladaki bütün tohumları yemişler. Şimdi buraya kadar anlattıklarımla ilgili sana soru soracağım. Korkuluğun adı ne?
Po.
Poldi.
Poti.
Evet, Poldi. Kaç tane çubuktan oluşuyordu sayalım mı beraber? Kaç tane? Bir,
2, 3.
üç tane. Evet. Peki Poldi'nin kafası ne? Neyden oluşmuş? Karpuzdan mı, turptan mı?
Tuta.
Saçları neyden oluşmuş? Samandan mı, ipten mi?
İster.
Samandan. Peki.
Numara.
Poldi'nin kafasında ne var? Bak bakalım ne var?
Kafası.
Kafasına ne takmış?
Satı.
Şapka.
Çatı.
Şapka.
Şapa.
Evet. Üzerine ne giyinmiş?
Bulut. Bulut.
Gömlek giymiş, bir de yelek giyinmiş. Peki Poldi'nin koluna ne konmuş? Koluna ne konmuş?
Kuşu.
Kuş. Ne renk bir kuş bu?
Sarı.
Sarı. Bu kuşun adını hatırlıyor musun?
Evet.
Neydi bu kuşun adı?
Sıfır kalava.
<laughs> Aa, süpersin. Titrek kuyruk bunun adı. Neymiş?
Çiçek kuyu.
Evet. Poldi kuşları korkutacakmış ya. Nasıl bakmış kuşlara bir göster bakalım bana. Kızgın bakmış. Peki. Poldi'nin yanına hangi kuşlar gelmişti?
Beyaz siyah.
Siyah olan neydi? Kapkara olan hangi kuştu? Gak gak diye öten.
Kaka.
Gak gak diyen hangi kuş? Karga olabilir mi? Karga olabilir mi? Evet.
Kaka.
Karga. Beyaz olan ne?
Kalbi kuş.
Bu kuşun adı martı. Martı.
Martı.
Evet. Bir de titrek kuyruk vardı. Mustafa, bu hikayeyi daha sonra devamını da sana anlatacağım. Ayrılmadan önce bana Kırmızı Balık şarkısını söyler misin?
Hadi dinliyorum.
Evet.
Hadi bakalım. Kırmızı
Kırmızı balık. Evet. Kırmızı kırmızı diyor. Kırmızı nananı yiyor. Ortasına yiyor.
oltasını atıyor.
Kırmızı göre.
Dinle sakın yemi
Sakın beni seni kurtaracak.
sepetini.
Sepetini açacak. Kırmızı balık
Kırmızı balık kaç kaç.
diyor. Kırmızı diyor.
Çok güzel söyledin. Aferin sana. Mustafa, seni çok seviyorum. Ellerimizi ne yapıyoruz? Bol sabunla yıkıyoruz.
Yıkıyor.
Kimseyi öpmüyoruz, değil mi?
Anne mi?
Anneni de çok öpme.
Tamam.
Tamam, çünkü mikroplar çok fazla etrafımızda. Anlaştık mı?
Ama çocuklar, ama kızlar için ama.
<laughs>
Ama kızlar erkekler.
Tamam. Anlaştık mı? Ellerimizi çok güzel yıkıyoruz. Annemizi babamızı üzmüyoruz tatilde. Oldu mu? Tamam.
Oldu.
Seni çok seviyorum. Kendine çok iyi bak.
Sizi çok seviyorum.
Bay bay.
Bye bye.